Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Left 4 Dead oynayacağız ama kapışmadan. Böyle kalplerimiz var. 6 tane var. Neden? Birincisi Boomer gelebilir. İkincisi kötü oynuyorum. Biraz önce tekrardan denedim ve 2 canım kaldı. <laughs> Çok güzel ya. Bir dakika bir şey yapacağım. Zaten 100 yılda yüklenir. Çok güzel bir Türk Telekom sayesinde çok güzel bir internetim olduğu için adamlar çok güzel reklam yapıyorlar ama verdikleri internet Afrika internetinden daha kötü. Oo. <gasps> En sevdiğim server. Burada full bot dolu. Orduymuş gibi. Lan keşke Hunter olsa. Şu üste çıkayım. Ya hızlı olmam lazım. Lan. Nick gel buraya Nick. Abi. Dil değil sanki sakız.
Reloading. Reload. I'm a reload. Reloading. Hey, I'm reloading.
Ya.
Reload.
I hear a smoker.
Hey, look out. Watch out. Look out now.
Got a hunter.
Hayır hayır ya. Hayır hayır vurmayın. Ya vurmayın ya. Ya vurmayın vurma. Vurma vurma. Şu adamlara bir ulaşamadık ya. Hayır hayır ya hayır ya hayır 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 ya yapmayın abi. Bakın yapma abi. Hayır hayır hayır. <sighs> Kıl payı kurtuldum. Hayır gelmeyin. Gelmeyin ya gelmeyin. Ya vurma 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 ya. Ya hangi hıyar gördü beni ya orada? Bot bot değil sanki pro oyuncu. Ha ya mük. Mük ya 5 can kaldı. Sil bunu.
That's just humiliating.
Bak spitter olacaksın, tamam mı? Bunun üstüne bir kusacaksın. En sevdiğim şey bu ya. Karakter değiştirebiliyorsun. Geçeyim ben şuraya şöyle. Tabii pusma yerime. Pusmak. Pusmak bir sevaptır. Pusanlar.
We got a hunter. Reloading.
Oha, onun gücü çok çabuk doluyor lan bunun.
Weapons over here.
Oğlum tükürüyorum. İşte sokağa tüküren kekolar. Puh. Oğlum adamlar uzaya gitmiş. Ben burada ne yapıyorum böyle? İnşallah keskin sniper olan yoktur. Yoksa sanki Amerikan askeri bulmuş gibi. Yok ya. Tamam. Neyse tamam. Bu maçta böyleydi. Çok kısa bir videoydu. Hadi bay bay. Lan. Allah'ım.